Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Kanal Borusu'nun yeni bir çekilişine daha hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün çekilişimizde normalde Fatih de olacaktı ama video sorunundan dolayı maalesef Fatih bugün olamadı. Ama bugünkü hediyelerimiz şöyle söyleyeyim. İlk önce çekilişimizi siteden yapacağız. Size vereceğimiz linke girip o sitedeki istenenleri yapmanız gerekiyor. Çekilişimizdeki hediyeler 2+1 ses sistemi, Snopy'nin 2 yıl garantili, Türkiye'nin her yerine kargo ile gönderebiliriz. İkinci hediyemiz mikrofonlu Sony kulaklık. Üçüncü hediyemiz ise Fatih Arıcı'nın özel banner tasarımı veya sizin tercihinize kalmış maskot çizimi, ikisinden birisinin seçme hakkı. 3 tane hediyemiz var arkadaşlar. Çekilişimiz siteden olacak. Vereceğimiz videonun altındaki linke tıklayıp orada isimlerini yapmanız yeter. Hatta ben size şimdi siteyi göstereyim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Giriyorsunuz Google'a. Size vereceğimiz linki buraya tıklayıp enterlıyorsunuz. Ve burada istenilen 4 şey yapıyorsunuz. Bu 5. ne derseniz her gün tıkla. Her gün tıkladığınızda size ek 20 puan veya kaç puansa 25 puan veriyor. Bunun özelliği bu arkadaşlar. Ve dediğim gibi arkadaşlar, şuraya girip şunu yapacaksınız, şunu yapacaksınız ve bu 4 şeyi yaptıktan sonra burası açılacak ve her gün tıkladığınızda veya biz bunu sizin için yarım saatte bir yaptık. En çok emek sarf eden birinci ödülü kazanacak. Bu sitemizin ikinci çekilişi. Tabi bu siteden yapmak daha avantajlı. Süremiz 7 gün. İnşallah hak eden kazanır arkadaşlar. 7. günün sonunda hemen göndereceğiz kazananlara hediyelerini. Ve tek en büyük isteğim sizden kendi isimlerinizi yazın. Çünkü başka isimleri yazıyorsunuz veya oyun içeriklerini yazıyorsunuz. Bu çok zorluyor bizi sizi bulmakta. Ondan kendi isimlerinizi yazarsanız çok seviniriz. Şimdilik benden bu kadar. Hak eden kazansın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.